Teşekkür ederim şefim benim.
Şimdi e, burada sevgili seyirciler dana kıymamız, ustamız soğan ve sarımsağı tereyağında soleti, soteledi böyle e, yarı kıvamda.
Evet.
Şimdi ıspanaklar geldi.
Ispanağı hafif bir öldüreceğiz bunu. Çok hafif.
Tamam. O yani e, pörsüyor, yeşil şey kalacak.
Yeşilliğini kalır. Evet, yeşil şekilde. Buna şey koyacağız.
O, o da mı peki şey köftenin içine olacak?
Köftenin içine koyacağız şefim.
Güzel. Hem sağlıklı hem de besleyici bak.
Evet.
Tabii. Buradaki püf noktaları önemli. Şimdi yemek var, e, hani karın doyuracak ama bizim aynı zamanda sağlıklı yaşamımıza da e, yardımcı olacak. Onun için e, o detaylara da özen gösteriyoruz.
Evet şefim. Sos kullanıyoruz şefim. Çok az karabiber kullandığımız zaman da kafi.
Tamam.
Biraz kimyon da kullanabiliriz.
Tamam. Kimyon getireyim. Getireyim ustam benim. Kimyon da sağlık açısından çok faydalı.
Evet, çok faydalı sağlığa da.
Hemen getiriyorum ustacığım. Kimyon da atalım. Ben size yardımcı olacağım şimdi yavaş yavaş ısınma turlarımız devam ediyor. Ee, ne kadar bir çay kaşığı yeter mi ustam?
Yeter şefim. Yeterli.
Tamam, buyurun.
Şimdi bunu yoğuruyoruz.
Güzelce yoğuralım. Tezgahın üstünü toparlayacağım. Köfteleri yoğurdu, sonra da yuvarladı. Efendim biz de e, Erhan Beyciğimle birlikte takip ediyoruz. Ustam neler yapıyor?
Tabii.
Ee,
Köfteleri una batırdık şefim. Siz, siz de çok iyi biliyorsunuz ki unu yapmamı dışarı dış kavaya yapışmasın ve bir de suyunu bırakmasın diye.
tamam, yapışmasın diye. O zaman tavamızın içerisine çiçek yağımızı dökelim öyleyse.
Zeytinyağı koyalım şefim.
Zeytinyağı mı istiyorsun?
Zeytinyağı yapalım, evet.
Olur ustam benim. Hemen zeytinyağımızı alalım. Ege'nin incisi natürel sızma. Şöyle bir güzel dökelim tavaya. Evet, zeytinyağımızı döküyoruz. Sevgili seyirciler, ne kadar dökeceğim ustam? Siz bana dur diyene kadar dökelim.
Dök şefim. Yeterli şefim.
Evet, zeytinyağımızı döktük. Tavamızın altını yakmıştım. Hemen ısınır, onu haberini vereyim ustam.
Sevgili e, izleyicilerimize buradan Oktay Ustamıza şefimiz diyoruz. Bizim otelcilik e, tabirinde eksik şefler hep şefim diye ağız, ağız alışkanlığı, saygıdandır o.
Allah razı olsun. Rahat ol ustacığım, rahat ol. Allah razı olsun. Şimdi sevgili seyirciler, efendim bugün Erzurum yöremizin lezzetleri Yeşil Elma'nın mutfağında hazırlanıyor. Ee, ustamız e, Reşat Ustam hazırlıyor. Usta...
Şimdi e, köftelerini yapıyoruz. Bunu fırına atacağız şefim. E, yüz seksen iki yüz derece.
He, o zaman burada çok kızartmıyoruz.
Çok kızartmayacağız. Bunu bu mühürleme şeklinde suyunu bırakması için böyle bir teknik kullanıyoruz.
Tamam, sonra fırın kabına alıp fırına göndereceğiz.
Şöyle hafif fırın kabına alıp fırına göndereceğiz.
yüz seksen derece iyi mi? Şu anda yüz seksen derece fırın.
yüz seksen derece iyi şefim. Sonra panseri aşağı onları kabuklu da kullan kullanacağız onları.
Tamam, güzel. Onları ben size doğrayacağım. Kabuklarını soyacak mıyım?
Yok, soymayalım şefim.
Küp küp mü doğrayacağız?
Küp küp doğrayacağız.
Tamam, burası yüzde yetmiş civarlarında pişti şu anda. Kapatayım öyle sanırım.
Evet, onunla fırına atacağız. Doğrayıp fırına atacağız.
Tamam.
Hafif e, tatlandıracağız.
Kabuğuyla birlikte küp küp doğranmış olacak.
Evet.
Sevgili seyirciler, Borani'de e, patatesler önce haşlandı. Kabuklarıyla birlikte temiz yıkandıktan sonra yüzde yetmiş haşlandıktan sonra kabuklarıyla birlikte doğrandı. Zeytinyağı, üzerine tuzu, biberi, sevdiğiniz baharatlarla birlikte fırınlandı. Kızardı. Servis tabağına alındı. Şimdi buradan sonrası önemli ustacığım, neler yapıyoruz?
Şimdi sonrası şu kapya biber de koyduk. Yazmamıştık ama kullandık. Çok güzel oluyor.
Yani kırmızı biberden közlenmiş.
Evet, çok güzel birlikteliği oluyor.
Tamam.
Şöyle onu bunu tavaya koyacağız. Çok az tereyağıyla üzerine sos olarak tahta kaşık.
Gel ustam, tavamız hazır. Bir dakika ustam, ben size buradan bir tane kaşık vereyim.
Bir cascus mu yapacaksınız?
Cascus yapacağız. Çok az da baharat.
Tamam olur, burayı ben, tamam buradaki bölümü ben üstlenirim.
Bu yeterli.
Siz diğerlerini yapın ustam.
Fazla yoğurdun içine çok az süt kullandık.
Tamam.
Şimdi çorbaya süt kullanacağız.
Olur ustam.
Ee, bunu ikisini bir arada yaptık. Neden? Şimdi birbirinden ayırmadık yani. Bu yoğurtlu çorba, bu da borani.
Tamam.
İkisini tarif edeyim. Yaz aylarında ferahlatıcı, e, çok fresh oluyor.
Tamam.
Bunun içine, e, çorbanın içine meyve de kullanabilirler şefim.
Tamam. Şimdi biz önce bir boraniyi tamamlayalım. Böyle e, şey yapalım.
Şimdi patatesimizi alalım.
Tarif tarif gidelim ki.
Şöyle.
Dur bir dakika şöyle yapalım ustam. Seyircilerimiz tam net görebiliyor halde olsunlar. Onun için tam böyle net gör, görebilsinler çünkü.
Şöyle kaldıralım.
Hangi yemeğimizi tamamlıyorsak onu görsünler.
Şu köftelerimizi önceden unladık, kızarttık, fırınladık.
Özetleyerek gidelim. Tamam.
Hafif bir mühürledik, attık fırına.
Tamam ustacığım.
E, patatesimizi aynı yüz yetmiş derecede pişirdik. yüz yetmişini.
Tamam. Tamam.
E, yağladık, tatlandırdık, çeşitlendirip fırında pişirdik.
Tamam. Evet ustacığım.
Tavamıza aldık, tabağımıza aldık.
Tamam.
Yoğurdumuzun içine taze fesleğen, e, dereotu taze, e, sonra tuzunu, baharatını çok az e, şey kullandık bunun içine, sarımsak çok az.
Tamam. Tamam ustacığım.
İsteyenler kullanabilir ama sarımsakla çok güzel bir lezzet oluyor.
Tamam ustam. Çünkü reklama iki dakika varmış, ondan dolayı acele ediyorum.
Bunu da yaptık, evet. Şimdi bir şöyle bir kaşık şuna, müthiş.
Oo.
Evet.
Yansın stüdyo. <laughs> Evet.
Lezzetler yanıyor yeşil elmada. Kırmızı biberler tereyağında sevgili seyirciler. Şöyle bir cascus oluyor.
Şöyle yoğurdumuzu döküyoruz.
Heh, ustam da yoğurdunu döküyor. Burada lezzet kazandırıyoruz.
Erhan'cığım şunu bir
Tamam.
Biraz da
alabilirsen.
Allah.
buraya tuzunu da
<laughs>
Fena.
verelim.
Bir şey olmaz.
Burası hazır ustam. Tamam.
Tamamdır ustacığım.
Arkadaşlar bir
Onu
Hazırdır.
peçete alayım.
azıcık baharatını, baharatlanırsan şefim.
Bir peçete alayım.
Tamam, ben buradan baharatlar veriyorum.
Şuradan. Orada var mı?
Ee, köftesini, ıspanağı ne vereceksek hemen verelim ustam oraya. Nanesini, pul biberini, kekini, her şeyini veriyorum ustam buranın.
Reşat Ustam bununla işin kaldı mı?
Bir de şefim bunun aslında marine düşük. Bu tavuklu yapabilirler.
Tamam ustam.
Sakatatlı yapabilirler. Çok e,
Evet ustam, baharatlarla da buluşturdum burayı. Ver köfte.
bir de yoğurdu süzerken süzdükleri zaman ikinci seferde de su koyup süzerlerse daha da biraz şunu yanlış sileceğim.
Tamam. Ne lazım ustam? Sen bana söyle ustam. Köfteleri şimdi ne yapıyoruz? Hemen bir özetleyelim.
Köfteleri şimdi hemen köfteleri alıyoruz şöyle.
Son bir dakika şey, reklama gitmeye ondan dolayı. Heh, patates, yoğurt sos, köfte sevgili seyirciler.
Patates, yoğurt, evet köfte.
İşte şimdi buranın artık tam böyle buluşma vakti, önemli bir zamandayız. Evet, köfteler geldi. Şimdi ne geliyor ustam?
Şimdi şey biberleri alalım şefim. Onları size zahmet şöyle üzerine bir atalım.
Tamam ustam benim. Şöyle sevgili seyirciler, e, tereyağı
Allah Allah.
Şöyle birer tane köşe.
ile birlikte sotelenmiş olan, aman elin yanmasın ustam, kırmızı biber sevgili seyirciler alınıyor boranın üzerine.
Süper.
Yaz günü biber tam zamanı. Evet, boranimiz hazırdır. Borani hazır sevgili seyirciler.
Şöyle birkaç tane fesleğen atalım şefim.
Tatlımız hazır, sadece sunum tabağına alınacak.
Sadece sunum tabağı.
E, reklam dönüşüne de tavuklar pişirilmiş e, ve final bölümünü tamamlayacağız inşallah diyoruz. Reklama gidiyor.